Şimdi arkadaşlar ben bunları yıkayacağım. İknur gel. İknur'a vereceğim. İknur'a poşete koyacak. Değil mi İknur? Şurada yıkasak olur mu? İknur ya bunlar kaçarlarsa. Şunu yıkayalım önce. Deniz kabuğu hadi güzel yıkan. Yok kaptım Deniz kaptım İknur bunun araları hep kaldı. Ya yıkan işte. <laughs> tamam kalan artık yıkarız. Bu yıkandı. Bu da küreğimiz arkadaşlar. Küreğimiz yay <laughs> yıkandı. Bu da diğer küreğimiz. Bu da tertemiz oldu arkadaşlar. Şunu da yıkayalım. Bu da yıkandı. Şimdi bunu yıkayalım. Bu da yıkandı. Hadi yüz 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 yok. Yok kurbağa güzel yıkamadı. Direkt kurbağayı çıkarıp bir daha yıkayalım. Sonra ben şeyi getiririm. Şunları getireyim. Alacağım seni de. Sonra bir de şunu yıkayacağım. Bir de kovayı yıkayalım. Madem hepsi topluyorsun ondan sonra. İlk Nur poşete su sen gelme. Lan sen de tekrardan suya gelmek istiyor. İlk poşet gidiyor. İlk Nur kova gidiyor. İlk Nur yendiniz. kovamız gidiyor. Yakaladı. Allah'tan ilk var. Yoksa ben ne yapardım? Bilgur bence bu temiz oldu. Şunu da al. Al. Tamam neye gireceksin? Baban gidelim diyor artık. Sabahtan beri buradayız diyor. Evet bu kovayı da yıkadım. Bilgur o diğer şeyler içinde mi? O yıkama şey iki tane yok. Hepsi içinde mi? emin misin? Bir bak bakalım. Yok ya ben zannedim yok. Hemen içinde. Al bunu ben şunu onu o kurbağayı güzelce yıkadın mı? Tamam. Hasan. Hasan bizim nerede o kovamız? Bir tane kovamız yok. Bebek. Acaba bir kovayı nerede bıraktı? Bakıyoruz arkadaşlar. Buldum. Bunlar da burada. Burada da buldum. Bunları bekleyelim. Sen de geleceksin. Bak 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 yalandan atıyor arkadaşlar. Sağda peşinden gidiyor. Bak bak. Gel Asa. He he gördüm ben seni kovayı atan ben değildim. Yalandan. Şimdi al sen şunları al sen bunu alsan yıka. İgnor bunu da sen yıka. Kovayı bakayım dur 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 kovan dibi. Kovan dibindeki o kumları tekrar döktür Yok yok bir şey yok. Onları yıka. Yok Nasıl yok sen yıkadın mı? Al sen şunu bunu yıka onu ver. Al sen sen de yıka. Onu koy al sen. Evet oyuncaklarımızı yıkıyoruz. İyi ki doğur. Al sen de kolayı yıkıyor. İyi günler <laughs> hala doyamadı. Sabahtan beri sudayız ama yok. İyi ki doğur. Mayanızı çıkardınız ama. At, otur hadi, madem İsviçre'de otur bakalım. Bak, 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 bak. Sen yıkadığı, sen koy. Yıkın Aa, <laughs> bunu da koy. Bütün yıkadık, değil mi İstu? Koy bunu da. Evet, oyuncaklarımız hazır, gitmeye hazır. İlk nur sen hazır mısınız? Bak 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 bak. Bak. İlk Anne. nur Hasan da oturuyor. <laughs> doymadınız mı suya? Anne siz <gülüyor> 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 Babanız nerede? Babanızı hiç görmedik. Orada. Kabinde mi su değiştiriyor? Orada. <laughs> evet hadi gelin bir tane deniz kavuklarımız alalım. Anne gidiyor. bugün hiç söylemedi. <laughs> sen de yine duramayacağım zannediyor. Bir de su simidi yok ya ona güvenmiyor. İlk de bence söyleyin. Hasan sen de bay bay yap. Bay bay, bay görüşürüz arkadaşlar.